Günaydın kızım. Bu hafta mümkünse birlikte vakit geçirebilir miyiz? Ne dersin?
Günaydın. Ne yapacağız peki? Bu sıralar çok fazla vaktim yok da.
Hadi ama kızım. Yoksa babanla vakit geçirmek istemiyor musun sen? Hı?
Onunla bir ilgisi yok baba. Bana uyar tabii ki. Bu hafta bizim haftamız olsun. Ne kadar da ışıl ışıl bir yer. Uzun zamandır dışarı çıkmamış gibi hissediyorum kendimi.
Böyle bir yere seninle gelmeyeli uzun zaman olmuştu. Nasıl hissediyorsun bakalım?
Mükemmel bir yer baba. Yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Sen de bir gençleştin.
Ha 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 ha.
Konu aldım. Babamla vakit geçirmek daha eğlenceliydi. Yarınki planı çok merak ediyorum. Vay canına, mükemmel bir müze. Resmen tarih.
Ne düşünüyorsun?
Görüntüler çok gerçekçi. Geçmişe yolculuk yapmış gibiyim.
Daha gezeceğimiz çok yer var.
Eğer dışarıda ne kadar da güzel bir dünya varmış. Hadi gel bir fotoğraf çekilelim.
Kimse çekiyorum, çektim. Yarın ne yapmak istersin?
Bilmiyorum ki, gerçek olan her şeyi yapmak istiyorum sadece. Dijital dünyadan ayrılmıyor olabilirim de baskette seni yenemeyecek kadar hantallaşmadım baba.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha. Hadi baba. Ha ha. Baba buraya neden geldik? Gezip dolaşmak güzeldi. Kütüphanede ne yapacağız ki?
Kitaplarla hayal dünyamızı geliştireceğiz. Kelimelerle oluşturulmuş dünyaları zihnimizde keşfedeceğiz.
Kızım, nasıl buldun bu haftaki etkinlikleri? Gerçek dünyayı keşfetmek nasıldı?
Mükemmeldi, mükemmel ötesiydi. Gerçek dünyaya bayıldım. Depresif halimden kurtuldum.